Elinde su kabıyla nereye gidiyorsun sen Allah'ım?
Bu arada ben de spotun üstüne reklam yapayım, para isteyebilirim.
Pet şişeyle geziyor ağzında.
Bir
İnsanlar herkes kendi arasında elli lira, yirmi lira, otuz lira vererek e, bir para topladı ve alınamayacak şey, bulunamayacak malzemeyi de satın aldı kendi gücüyle yani herkes.
Bu noktamızda yaklaşık üç yüz taneden fazla hayvan var. yüzün üzerinde de yavru var. Toplamda dokuz nokta var. dokuz noktada sekiz yüz üzeri ve iki yüze yakın toplamda yavru var. Burada biz gönüllüler olarak bunlara sahip çıkmaya çalışıyoruz. Şahsen ben on altı yıldır bu işin içerisindeyim bizzat. Onları yalnız bırakamıyorum. Başıboş kalsınlar istemiyorum. Umarım bir gün hak ettikleri bir hayatı yaşamayı sürdürürler. Hepimizin beklentisi bu. Ben genelde şunu özellikle eklemek istiyorum. Kesinlikle ve kesinlikle yemek artıklarıyla beslenmeliler. Bağışıklık sistemleri için daha da iyi. Hafta sonları arkadaşlarımız geliyor. Normalde on beş yirmi kişilere ulaşabiliyoruz. Diğer günler altı gün ben kendimim zaten. Hiç onları boş bırakmadan üç yüz altmış gün, en azından yılın üç yüz altmış günü onlarla birlikteyim. Kışa hazırlık yapıyoruz çünkü kışları çok sert geçiyor. Bunlara ulaşmak çok zor oluyor. Mama stoğunu da yapmaya gayret ediyoruz. Elimizden geldiğince koşturuyoruz. Biz aynı zamanda kışa hazırlık yaparken e, hayvanların dışarılarda kalmasını da engellemeye çalışıyoruz. E, burası sonuçta turizm bölgesi. Yollara çıkmasını engellemeye çalışıyoruz. E, siz yardım hayvanseverlerden de desteğinizi esirgemeyin bizlerden. E, dediğim gibi toplamda sekiz yüzü geçtik sadece köpek sayısında.